Yok. Dikkat ederseniz istisna ettiği tek şey var eden kudret, yani yaratan kudretin şuna iyi dediği, buna kötü dediği, adaleti, zulmü, güzeli, çirkinliği, onun referansı üzerinden okuduğumuz o zemin kaybolunca, yani onu ihmal ettiğinizde nihilizm bir gerçek haline geliyor. Çünkü hakikaten hayatın kendisinden e, menkul hiçbir değeri yok. Görünürde var ediciyi akledip değerlendirmez, vahye kulak vermez iseniz o zaman hayat bu görünür haliyle gelenin gittiği boş bir yer, anlamsız, hiçbir şey ifade etmiyor diyeceğiniz kadar bir boşluk alan esasında.
Evet.
Ama bu kısmıyla doğru, yani nihilist düşünceyle burasını doğru okuyup ama başını göz ardı ederek ve sonunu göz ardı ederek ve esasen kendini göz ardı ederek. Çünkü öyle anlaşılıyor ki Cenab-ı Hak her birimize kendi içimizde varlığımızı hissedeceğimiz bir e, somut e, bir zemin halk etmiş. Mesela diyor ki فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, göklerin ve yerin Rabbine andolsun, innehu lehakkun, o haktır. Hak bu hiçin tam zıddı. Hak var, gerçek. E, efendim Cenab-ı Hak vaadinin gerçek olduğunu, onları bekleyen, onları çağırdığı o sonucun kalıcı ve gerçek olduğunu ifade ederken innehu lehakkun mislema ennekum tantikun. Şimdi bize diyecek ki yani ne kadar hak? Bizde ne var o kadar keskince bildiğimiz, o kadar sağlamca bildiğimiz, ona ona onun gibi diyeceği bir şey. Elinizdeki su gibi demiyor. İşte e, eviniz gibi sağlam demiyor çünkü yani ev işte Pakistan'da gördük nasıl ya Rabbi alıyor götürüyor, yani çöp gibi yıkıyor. Hiçbir şeyin, hiçbir e, zeminin bir şeyin sağlam olmadığı, varlığımız eskiyor. Bizdeki nutkumuza Cenab-ı Hak işaret etmiş. Mislema ennekum tantikun. Sizdeki şu nutuk var ya, nutkunuz kadar hak. Demek ki insanın kendi içinde bu iç sesiyle düşündüğü, konuştuğu, nutk edip beyanla ifade ettiği ve kendisini oradan tanıdığı, ben dediğinde şöyle gözünü kapatıp kendi varlığını sezdiği, hissettiği en sağlam noktası orası. Bununla biz muhatabımızı işitiyoruz, vahyi işitiyoruz, yanımızdakileri işitiyoruz. Bununla kendimizi ifade ediyoruz. Dolayısıyla hani düşünüyorsam öyleyse varımdaki kadar kendi orijinimiz, merkezimiz. Muhtemelen nihilist düşünce insana bundan da vazgeçmesini emrediyor. Yani hiçbir şey yokken sen varsın demiyor. Yani olsaydın olsaydın sen olurdun.
Ama sen de yok olduğuna göre aslında hiçbir şey yok dercesine her şeyi imha eden ve ortadan kaldıran bir yaklaşım. Siz kendinizi yok sayıyorsunuz, muhatabınızı da yok sayıyorsunuz.
Ya.
O zaman aradaki ölçüler, sınırlar, hudutlar, bunlara dair hem hukuki hem ahlaki hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Tamamen vahşileştiniz demektir. Kendisine de kıyabilir, başkasına da kıyabilir e, böylesi bir.